Hadi sallanacağım.
Bahar ne yapıyorsun?
Hadi şarkı söyleyelim. Şık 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 ba. Dur. Bekle. Çiçek açmış büyüsün nenne. Sen gel olsun gülerken. Sen gel olsun.
Bahar sen neyle sallanıyorsun? Ne?
Hamakta sallanıyorum. Hadi panda.
Ama sen neredesin şu an?
Hadi panda.
Sen neredesin?
Mella.
Sen neredesin şu an?
Hmm, buradayım.
Neymiş?
He, buradayım.
Neredeymişsin?
Ya abi ya.
Sen Samsun'da değil misin?
Evet.
Niye söylemiyorsun o zaman?
Hayır söylemeyeceğim. Hadi panda. Çiçek açmış gülüşüm nenniler. Keller olsun senin güzelliğin. Haller olsun gülerken. Senin olsun çiçeklerden gülerken. Benler olsun senden iki kişiler. Benler olsun sanırlar. Hala hala lela alelila la hal hala hala gülala elelile gülala halile lala amalile gülala. Babamı seviyorum. Hadi panda. Çiçek açmış gülemezsin. O çiçek açtığında gülemezsin. İstemiyorum gelme. Anladım. Yazdım. Bildim saatler önce. Çiçek açmış.